iki bin on dört yılında Joy P R yapımcılığında, Murat Gürvardar'ın senaryosunu kaleme aldığı ve Hakan Kurşun'un yönettiği Ağlatan Dans dizisi, gösterildiği dönemde beklenen ilgiyi göremeyerek ekranlara veda etmişti. Başrollerini Öykü Çelik ve Kıvanç Kasabalı'nın paylaştığı, Çerkezlerin ünlü ezgisi, Ağlatan Vafe den esinlenilerek Çerkez genci Zolo ile Begüm'ün dillere destan aşk hikayesini konu alan dizi, Show T V'de yalnızca beş bölüm yayınlandıktan sonra sessiz sedasız yayından kaldırılmıştı. Arsen Gürzap, Levent Tülek, Ayten Uncuoğlu, Mehmet Ulay, Ümit Yesin, Toygun Ateş ve Cem Kurtoğlu gibi usta oyuncuları da kadrosunda barındıran yapım, ne yazık ki izleyicisiyle yeterince buluşamamıştı. Ekran macerası kısa süren Ağlatan Dans, on bir yıl sonra bir nostalji rüzgarıyla yeniden gündeme geldi. Dizinin beş bölümü, Nostalji Show YouTube kanalında yayınlanmaya başladı. Ne zaman yayınlandığı ya da neden izleyicilerle buluşmadığı sorularıyla sıkça anılan dizi, bu kez aradığı ilgiyi buldu. Yayınlandığı ilk günden itibaren izleyici tarafından büyük bir ilgiyle karşılanan yapım, adeta yeni bir dizi gibi takip edilmeye başlandı. YouTube'da bölümlerin yayınlanmaya başlamasıyla beraber Ağlatan Dans, iki bin on dört yılındaki finalinden tam on bir yıl sonra binlerce kişi tarafından izlenerek ve yorumlanarak adeta bir fenomen haline geldi. Dizinin on bir yıl sonra bu denli büyük bir ilgi görmesi, televizyon yayıncılığının ve izleyici alışkanlıklarının değiştiğinin en çarpıcı örneklerinden biri oldu. Bu durum, nitelikli yapımların sadece doğru platformu bulduğunda ve doğru zamanda izleyiciyle buluştuğunda nasıl bir başarı yakalayabileceğinin de kanıtı niteliğinde. Bu ikinci şans, yıllardır ekranın tozlu raflarında unutulan Ağlatan Dans'ın hak ettiği değeri ve ilgiyi görmesini sağladı. iki bin on dört yılında ekranlarda aradığını bulamayan bu büyülü aşk hikayesi, dijital dünyanın dinamikleriyle birlikte ikinci baharını yaşıyor.